Hadi abi oyalanma, hadi abi. Yığıldı kapı, hadi bekliyor.
Tamam abi, az kaldı.
Tıkadınız yolu. Sağlamları da kırma. Ayıkla şunları, temizleri Ali abiye yollayacağız.
Tamam ayarladım abi.
Tamam.
Apo. Apo. Sen ne kadar getirmiştin? 27 milyon dolardı değil mi?
He, öyle.
Bir bakalım. Ha. Senin para temizlemeden çıkmış. Tertemiz çil çil param var artık. Güle güle harca, hayrını gör.
Ne zaman alırız paraları?
İstediğin zaman alırsın. Benim %10'umu verirsin. İstediğin zaman alırsın.
%10 çok değil mi hurdacı?
O zaman paranı bana getirmeyeceksin. Başkasına götüreceksin. Hem el alemi dolandırıyorsun, hem iş benim payımı vermeye gelince ağız burun yapıyorsun. Yapmayacaksın.
Tamam öyle olsun abi.
Öyle olsun ne la? Öyle olsun ne? Oğlum sen hasta mısın? Biz bunları ta işin başından konuşmadık.
Ya konuştuk da bir şeyler yaparız demiştin.
Allah Allah. Sen git. Benim asabımı bozma, kafana sıktırtma. Git sen git.
Tamam abi kızma.
Oğlum hazırlasınlar mı paranı? Tamam mı?
Eyvallah.
Eyvallah ne oğlum? Tamam mı değil mi? Hazırlasınlar mı? Tamam mı?
Tamam.
Abi, Savaş Bey geldi.
Ha. İyi hadi. Sen burada beni bekle. Bu yumurtaya da dadanıp içindeki kavurmaları ayıklama. Anladın değil mi? Kadir,
Efendim abi.
o 27 milyon dolar vardı. O paranın %10'unu keselim, hazır edelim.
Dijital mi?
Ne dijital oğlum? Nakit.
Tamam abi.
Hoş geldin Savaş'ım.
Hoş bulduk. Sence ne kadar var burada?
Burada mı?
10, 11, 10, 11.
Yine bildin. Temizleyebilir misin?
Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle? Benim işim bu. Manyak mısın? Sen beni o deli manyak abinle karıştırdın. İşim bu ulan, benim işim bu.
Tamam, kızma.
İyi hadi biz bir çay falan içelim. Hesap kitap yapalım. Kadir'im bak sen şuna. Gel, gel. Yeni ektim ha bunları. Gel, gel Savaş'ım gel. Geç otur. Bakalım. Sen... Evet. Geçen ay da 11 getirdin değil mi?
Doğrudur.
Siz tanışıyorsunuz mu?
Hayır.
Apo yasa dışı kumar işlerine bakar, iyi çocuktur. Tanışın.
Siz?
Dijital para işi yapıyorum.
Çok güzel.
Geçen ay getirdiğini almışsın ama.
Aldım.
Abi ben biraz düşündüm de.
He.
Sana da ayıp olmazsa, müsaaden olursa.
He.
Ya ben başka bir yere gideceğim ya.
Çocuk oyunu mu oğlum bu hıyaraz? Kim büyütüyor oğlum seni? Sen kime güveniyorsun?
Abi vallahi yanlış anlıyorsun ya. Ya biraz fazla. %10 biraz çok abi ya.
Oğlum herkese uyguladığımız standart tarife. 30 senedir yapıyoruz biz bu işi, 30 senedir.
Abi doğrudur ama biraz çok bu ya.
Ney çok? Çok olan ney? He?
%10.
Allah. Savaşım sen buna burada sık. Senden kesinti yapmayacağım.
Abi, abi. Abi.
Tam bir gerizekalı hıyar ağası.
Abi.
Ne oğlum öyle telaşlı telaşlı üşüşüyorsunuz hemen. Savaş abinden yaptığın kesinti vardı. O kesintiyi yapmayın. Git hallet o işi.
Tamam abi.
Evet. Buyur yiyelim.
Afiyet olsun.
Bu senin abine de yazık oldu vallahi. Yani onu ben Ömer'in oğlu biliyordum. Ömer'in yalancısıyım. Gerçi Ömer de öyle biliyormuş.
Ne bileyim ben işte böyle kapraşık durumlar. Gerçi şöyle bir düşününce kader bunlar be Savaş'ım. Başka ne olacak kader? Çay ma içer misin?
Teşekkürler.
Ihlamur yapsın çocuklar şifalı.
Almayayım.
İyi sen bilirsin. Senin bu hastalık nasıl gidiyor? Sen güneşe çıkamıyordun değil mi?
Aynen devam. Ölene kadar.
Bak, bizim bir Rıdvan abi var. Böyle şifalı bitkilerle falan uğraşıyor. Geçenlerde böyle benim elimde sivilce çıkmıştı. Böyle sivilce dediysem tam sivilce gibi değil de yani sivilce. Ona böyle o bir merhem sürdü. Vallahi geçti. İstiyorsan seni de bir göndereyim ona.
Benimki pek öyle bir şey değil. Teşekkür ederim.
Nasıl öyle bir şey değil? Cilt hastalığı değil mi oğlum senin?
Evet, cilt hastalığı ama anlatması biraz uzun sürer.
Anladım. Şimdi ne kadar getirmiştin?
11 milyon.
11. Sen bu Rıdvan abiyi küçümseme ama. Bak şifalı adam diyorsam şifalı adam.
Tamam, bir ihtiyaç olursa ben seni ararım.
İyi. Bir de bu Maraşlı vardı içeride. O çıkarsa falan ona ayrı bir ehemmiyet göstersen Savaş'ım.
Çıkmış.
Nasıl çıkmış?
Biri cinayeti üstlenmiş. Detayları araştırıyorum.
Anladım.
Abi, paraları indirdik. Temizleri de arabaya yükledik. Hazır.
Ben kalkayım.
Dur, dur, dur. Az dur, az dur. Bak buraya Rıdvan abinin telefonu yazıyor. Belki yolun düşer, uğrarsın. Sana iyi gelir.
Teşekkürler.
Hadi işin gücün rast gitsin. Bu böyle ortamızda bütün gün bakışıp duracağız mı evladım?
Yok yok abi. Halledeceğim şimdi.
E halletsene evladım.
Tamam abi.
Hadi, hadi. Şuna bak. Tam bir gerizekalı.